Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz dostlarım, inşallah bugünkü dersimiz yine Bakara suresinin 99. ayetiyle devam edecektir. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve lekad enzelna ileyke. Sana muhakkak ki indirdik ya Muhammedu, ey Muhammed, ayatin beyinatin, açık olan ayetleri indi. Açık olduğu halde o delilleri, o ayetleri indirdik. Ey vadihatin, vadih açık olan o ayetleri indirdik. Aziz dostlarım, bu vadihatin, yani bu beyinatin kelimesi halun. O ayet kelimesinden durum ifade eden bir ektir. O ayetler ki açık olduğu halde o ayetleri sana indirdik. Bu söz وَلَقَدْ اَنْزَلْنَا اِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ, bu raddun bir itirazdır. لِقَوْلِ İbn Suriye, İbn Suriye'nin sözüne, lil nebiyyi, peygambere söylediği o söze itirazdır. Ne söylemişti peygambere? مَا جِئْتَنَا بِشَيْءٍ, sen bize bir şey getirmedin. Yani Allah'tan herhangi bir şey getirmedin dediğinde ona red olarak Allahu Teala bu ayeti indirdi. Ve مَا يَكْفُرُ بِهَا, ve bu açık olan ayetleri inkar etmez illel fasikun, ancak kafir olanlar, fasık olanlar, yoldan çıkanlar ancak ne yaparlar? Bunu inkar ederler. Eve kulleme, aziz dostlarım, buradaki hemze normalde bu nuskada yoktur. Yani bu hemze ayetin başındaki hemzedir. Ekeferu biha, o ayetleri inkar ettiler ve kulleme ahedu, her verdiklerinde Allah'a verdiklerinde, ne verdiklerinde? Ahden, bir söz verdiklerinde. Buradaki ahedu aziz dostlarım manası e'tu manasında. Her verdiklerinde, Allah'a söz verdiklerinde ne sözü? Alel imani, iman etmeye dair bin nebiyyi, peygambere inharaca, eğer Hz. Muhammed çıktığında o peygambere iman edeceklerine dair her Allah'a söz verdiklerinde, evin nebiye veyahut da ahedun nebiye, bu nebiye Allah'a üzerine atıftır aziz dostlarım. Veyahut da her peygambere söz verdiğinde ella yuavinu, yani destek çıkmayacaklarına dair, aleyhi, peygamber aleyhine kimlere destek çıkmayacaklar? El müşrikine, müşriklere destek çıkmayacaklarına dair her peygambere söz verdiklerinde nebezehu, yani tarahahu, atmadılar mı? Atmadı mı? Ferikun minhum, onlardan bir grup o sözü binaklihi, yani o sözü yırtarak, o sözü bozarak o verdikleri sözü atmadılar mı? Yani attılar. Aziz dostlarım, bu nebezehu ferikun minhum cevabı kullema. Şuradaki kullema şarttır. Onun cevabı oluyor. Yani her Söz verdiklerinde o sözü bozmadılar mı? Bozdular. Ve huve bu ekeferubideki hemze mahallül istifhamil inkariyi, inkari olan, inkarı ifade eden sorunun yeridir. Soru makamıdır. Soru yeridir. Yani atmadılar mı? Yani attılar. Yani bu soru soruyor ama bunu inkar ediyor. Bel lil intikali. Buradaki aziz dostlarım önceki sözden dönüş başka bir söze dönmeyi ifade ediyor. Belki bilakis ekseruhum la yu'minun. Yani çoğuları, çokları, çok kişi, aralarındaki çok kişiler ne yapmazlar? İman etmezler. وَلَمَّا جَاءَهُمْ Ne zaman onlara gelirse Resulun min indillahi, Allah katından bir elçi gelirse ki Muhammedun sallallahu teala aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dır. Ve musaddikun doğrulayan lima ma'ahum onların yanındaki onlarla beraber olan o şeyi doğrulayan bir peygamber gelirse nebeze ferikun minellezine utul kitap, kendilerine kitap verilen o kişilerden bazıları bir grup atıyor. Kitaballahi, Allah'ın kitabını atıyor. Ey Tevrat'ı, Tevrat'ı. Ve ra'e zuhurihim, arkalarına atıyorlar. Yani lem ya'melu biha bima fiha, artık o Tevrat'ın içindekilerle amel etmiyorlar. Ki nedir o içindeki şeyler? Minel imani bir rasuli, o gelecek peygambere iman etmek ve gayri ve bunun dışındaki hükümler ile artık amel etmiyorlar. Kendihum sanki onlar la ya'lemune, hiç öğrenmemişler, bilmemişler. Ma o şey ki fiha, o Tevrat'taki olan o şeyleri sanki hiç öğrenmemişler, hiç bellememişler, hiç bilmemişler. Nedir o şeyler? Min ennehu nebiyyun hakkun, ki o Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gerçek peygamberdir. Ev veyahut da enneha kitabullah, o Tevrat Allah'ın kitabıdır olduğuna dair sanki hiç olduğunu hiç bellememişler. Sanki hiç öğrenmemişler ki bu Allah'ın kitabıdır. Velemme ne zaman onlara bu Resul geldiğinde onlar o Allah'ın kitabını arkalarına atıyorlar ve vettebe'u uyuyorlar. Bu atfun ala nebeze. Şuradaki nebeze üzerine atıftır. Uyuyorlar. Ma o şeylere ki tetlu okudukları, yani telet madi manasında eşşeyatinu şeytanların okudukları o şeylere ne oluyorlar? Tabi oluyorlar.
Ala ahdi yani fi ahdi, yani zamanında mülki Süleyman'e, Süleyman Aleyhisselam'ın mülkü zamanındaki o şeytanların o söylediği şeylere ne oluyorlar? Tabi oluyorlar. Nedir o Süleyman Aleyhisselam'ın mülkü zamanındaki o şeyler? Mines sihri, o sihirlere ne yapıyorlar? O sihirlere uyuyorlar. Ve kânet idiler o şeytanlar defenethu, o sihiri gömmüşlerdi. Tahta kursiyyihi, Hazreti Süleyman'ın tahtı altına, lemmâ nuzi'a mülkuhu, Hazreti Süleyman'ın mülkü çıkartıldığı vakit sanki onun altına gömmüşlerdi ve Süleyman Aleyhisselam bu sihri kullanmış diye insanları bu şekilde kandırdılar. Veyahut da kânet idiler testerikus sem'a, o işitme yani işitme hırsızlığı yapıyorlardı. Ve tadummu ileyhi, ve o işittikleri o şeylere birleştiriyorlardı. Ekâzîbe, bazı yalanlar üzerine ekliyorlardı. Ve tulqihi ile kehaneti, ve bunu kahinlere ne yapıyorlardı? Öğretiyorlardı. Feyudevvinunehu, o kahinler de bunları topluyorlardı. Ve feşe zalike, bu durum yayıldı. Ve şa'e, ve yaygınlaştı ki ennel cinne, cinler ta'lemul gaybe, gaybi bildikleri ne dair bilgiler etrafta yayılmaya başladı. Dolayısıyla fecema'a Süleymanu, Hazreti Süleyman topladı el kutube, bu kitapları, ve defeneha, ve bunları gömdü. Felemmâ mâte, ne zaman ki Hazreti Süleyman vefat etti, delleti şeyatinu, şeytanlar gösterdiler. Aleyha, o gömülen o şeyleri ennâse, insanlara gösterdiler. Festahracuha, ve insanlar da onu çıkardı. Fevecedu, buldular insanlar fiha, bu gömülü şeylerde es-sihra, o kitaplarda es-sihra, sihri buldular. Fekalu, dediler ki bu şeytanlar, innemâ melekekum, Süleyman size malik olmuştur. Size hükmetmiştir bihaza, bu sihirle size hükmetmiştir. Dolayısıyla feteallemuhu, sizler de öğreniniz. Ve rafadu kutube enbiyain. Dolayısıyla bunlar da ne yaptılar? Kendi peygamberlerin kitaplarını böyle gerisin geriye arkalarına attılar, terk ettiler. Artık Kâle Teala, Allahu Teala buyurdu ki tebri'eten li Süleymane, Süleyman Aleyhisselam'ı bu yalandan, bu iftiradan beri etmek için, kurtarmak için ve varadden alel Yahudi, Yahudilere red olsun diye, itiraz olsun diye, fi kavlihim, sözlerinde onlara red olunsun diye. Hangi sözleri? Şu sözleri. Unzuru ila Muhammedin, Muhammed'e bakınız. Yezkuru Süleymane fil enbiyai, Süleyman'ı peygamberlerden sayıyor.
Ve mâ kâne illa sahiren, ki Süleyman ancak sahirdir, ancak sihirbazdır. Sihirbaz olduğu halde Muhammed onu peygamberlerden sayıyor dedikleri bu sözlerinde o Yahudilere itiraz olsun diye Allahu Teala söyledi ki ve mâ kefere Süleymanu, Süleyman aleyhisselam kafir olmadı. Yani lem ya'mel sihra, sihir amelini işlemedi. Lenne kufrun, çünkü sihir küfürdür. Sihir yapmak küfürdür. Velakinne, yalnız biz teşdidi ve takfifi. Yani velakinne ve de velakin ikisi de okunur aziz dostlarım. Yalnız velakinne şeyatine, yalnız şeytanlar keferu, kafir oldular. Yuallimûnen nâse, insanlara öğrettiler. Es-sihra, insanlara sihri öğrettiler. El cümletu, buradaki yuallimûnen nâse sihra cümlesi halun, yani durum ifade eden bir ektir. Min damiri keferu. Yani yalnız şeytanlar kafir oldular insanlara sihri öğrettikleri halde. Ve yuallimunehum, o insanlara öğrettiler. Ma, o şeyleri ki unzile alel melekil, o iki meleğe indirilen o şeyleri öğrettiler. Ey ulhima, ilham olundukları, hu kendilerine ilham olundukları, o kendilerine ilham olundukları o şeyi öğrettiler insanlara. Nedir o şey? Mines sihri, ki sihri öğrettiler. O mines sihri aziz dostlarım o maya açıklıyor. Ve kuriye bi kesir lami melikeyni, o zaman iki sultana, iki hükümdara indirilen de ki melekler o anlamda. O artık ister melekeyni okuyalım, ister melikeyni okuyalım. O iki meleğin veyahut da o iki hükümdarın durumu ki el-kaineyni olan bibabile beledun, bir yerdir fi sevadil Irak. Sevadil Irak yani Irak bölgesinin ekilip biçilen arazi bölgelerinde olan bir şehirdir. O Babil'de olan o iki melek üzerine indirilen o sihri insanlara öğrettiler. O iki melek ki kimlerdir ve o iki melek ki kimlerdir? Harut ve Marut. Harut ve Marut denilen iki meleğe indirilen o sihri insanlara öğrettiler. Bu Harut ve Marut bedelun veyahut da atf beyanin Arapça lil melekeni. Kimdir o iki melek? Harut ve Marut denilen iki melek. Kale İbn Abbas radıyallahu teala anh, Hazreti Abdullah İbn Abbas radıyallahu anh buyurmuşlardır ki huma, bu Harut ve Marut sahirani, iki sihirbazdırlar. Kana idiler yuallimani sihra, sihri öğreten iki sihirbaz idiler. Vakile, rivayet olunur ki denilmiştir ki melekani, İki melektirler. Unzila, yani Allah tarafından indirilmişlerdir. Li ta'limihi, o sihri öğretmek için. İbtilaen minallah linnâs, Allah tarafından insanlara bir imtihan vesilesi olsun diye o sihri öğretmek için indirilmiştir. Ve mâ yuallimâni, min zaittir aziz dostlarım, zaidetun. Öğretmediler, öğretmezler bu Harut ve Marut ahadin hiç, yani zaittir, yani ahaden mef'uldür aziz dostlarım. Min ahadindeki min zaittir, yani ve mâ yuallimâni ahaden, hiç kimseye öğretmezler. Hatta ta yekûlâ, söyleyinceye kadar, lehu onlara nushan, nasihat olarak söylemeden, şunu söylemeden, İnnemâ muhakkak ki nahnu bizler fitnetun beliyetun, bir belayız, bir musibetiz, minallahi linnâsi, Allah tarafından insanlar için gönderilmiş bir musibetiz, bir fitneyiz veyahut da bir imtihan vesilesiyiz. Liyemtahinehum, ki Allahu Teala onları imtihan etsin. Bi ta'limihi, bu sihri öğretme sebebiyle onları imtihan etmesi için bizler bir imtihan vesilesiyiz, bizler bir fitneyiz. Femen teallemehu, kim bunu öğrenirse, öğrenmek isterse, öğrenirse kefera, kafir olur. Ve men terakehu, kim bunu terk ederse fehuve müminun, işte o mümindir. Bunu söylemeden hiç kimseye fela tekfur, yani bir taallumi, bunu öğrenmekle kafir olma ey kişi. Bunları işte söylemeden ne yapmıyorlardı? Hiç kimseye bu sihri öğretmiyorlardı. Fein eba ille taallüme, yani şeyin dışında, öğrenmenin dışında hiçbir şeyi kabul etmiyorsa, fein eba, eğer kabul etmiyorsa ille taallüme, taallumun yani öğrenmenin dışında o kişi, kendilerine nasihat ettiği bu kişi öğrenmenin dışında hiçbir şeyi kabul etmiyorsa artık allemâhu, o kişiye öğretiyorlardı. Feyeteallemûne, bu insanlar öğreniyorlardı minhuma, bu iki melekten, ma öyle sihirleri ki yuferrikûne bihi, o sihir ile ayırıyorlar bu öğrenen kişiler, beynel mer'i ve zevcihi, kişiyle eşini birbirinden ayırıyorlar. Bi en yubaghidu kullen ilel ahari, birini, her birini diğerine kızdırarak, aralarını bozarak kocasıyla eşini birbirinden ayıran sihirler öğreniyorlardı. Ve mâ hum eyis seharatu, o sahirlerin hiçbirisi değildir. Bidarrine, zarar verici değillerdir. Zarar veremezler. Bihi, yani bis sihri, sihir ile Min zaittir. Ehaden hiç kimseye, min ehadin yani ehaden, yani darrine ehaden hiç kimseye zarar veremezler. İlla bi iznillah, Allah'ın izninin dışında, yani illa bi iradeti, Allah'ın iradesinin dışında hiç kimseye zarar veremezler. Ve yeteallemune, o insanlar yine öğreniyorlar. Ma öyle şeyleri ki yadurruhum, kendilerine zarar verecek şeyleri öğreniyorlar. Fil ahirete, ahiret gününde. Ve ve la yenfa'uhum, kendilerine menfaat vermeyecek şeyleri öğreniyorlar. Nedir o öğrendikleri, o kendilerine zarar veren, kendilerine menfaat vermeyen o ma, o şey nedir? Ki ve huve sihru, o sihri öğreniyorlar. Ve vallahi, buradaki lam kasem lamıdır. Yani vallahi Allah'a yemin ederim ki, yani kendi şanıma yemin ederim ki Allah-u Teala buyuruyor. Lakat alimu, ve biliyorlar el yehudu, Yahudiler, lemen iştarahu, oradaki mendir aziz dostlarım. Lam-ı ibtidain, buradaki lam, lam-ı ibtidaiyedir. Muallikatun lima kablaha, ma kablına, muallakatun lima kablaha, ma kablına bağlıdır. Ve men mevsuletun, buradaki men ise mevsuledir aziz dostlarım. Lemen kim işterahu, yani kim biliyorlar, alimu ve lekad alimu. Ve men mevsuletun aziz dostlarım, buradaki men mevsule de terkipçe mutadır. İşterahu onun sılası oluyor. Ma lehu fil ahireti min halak cümlesi ise o menin haberi oluyor. Yani lemen kim ki işterahu, bu sihri satın alırsa, ey ihtarahu, onu seçerse, veyahut da işterahu manası istebdelehu bi kitabillah, Allah'ın kitabı ile bu sihri değiştirirse, yani Allah'ın kitabını verip bu sihri alırsa, mâlehu, o kişi için yoktur, fil ahireti, ahirette, min halak yani min nasibin, herhangi bir nasibi olmadığını da bu Yahudiler kesinlikle biliyorlar. Fil cenneti, yani cennetten bir nasibi olmadığını da bu Yahudiler biliyorlar. Ve bildikleri halde Allah'ın kitabını bırakıp bu sihre ne yapıyorlar? Tabi oluyorlar. Ve lebi'se mâ, ne kötü şeydir, şeyen yani şeydir, bu ma şeyen manasındadır. İşarav, ba'u, satın aldıkları, yani değiştirdikleri, bihi o şey ile nefislerini kendisiyle değiştirdikleri, nefislerini kendisine karşı sattıkları o şey ne kötü bir şeydir. Ey şerrine Eyşşârîne bu zamirin ne olduğunu açıklıyor aziz dostlarım. Yani o nefislerini kendisine karşılık sattıkları o şey ne kötü bir şeydir. Tabi nefisleri değil, ey hazzaha, o nefislerinin payını kendisine karşılık sattıkları o şey ne kötü bir şeydir. Nedir o pay? Minel ahireti, ahiretten. Bu mayı en teallemuhu mayı açıklıyor aziz dostlarım. Yani o nefislerini kendisine karşılık sattıkları o şey nedir? En teallemuhu. Yani o sihri öğrenmeleridir. İşte o sihri öğrenmelerine bedel kendi nefislerini sattıkları o öğrenme işi ne kadar kötü bir iştir. Haysu çünkü evcebe lehumun nara. Çünkü o sihir onlara ateşi ne yapıyor? Zorunlu kılıyor. Lev kânû ya'lemûn, eğer bilseler idi. Hakikate ma, o şeyin hakikati ki yasirûne ileyhi minel azab. Kendisine gidecekleri, kendisine varacakları o azabın hakikatini bilseler idi, ne kadar kötü bir şey olduğunu bilseler idi, ma teallemuhu, bu işi öğrenmezlerdi. Bu levun cevabı bu ma teallemuhu'dur aziz dostlarım. Yani eğer o kendilerine gidecekleri o azabın hakikatinin ne olduğunu bilseler idi, ma teallemuhu, o sihri öğrenmezlerdi. Aziz dostlarım, bugünkü dersimiz bu kadar. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebil ummi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.